Evet, herkese merhabalar. Ben Şef Tintin, Elite World Otel zincirinin mutfak koordinatörüyüm. Bugün burada Balkan Gecesi düzenliyoruz. Ayda bir yapmış olduğumuz gecelerden bir tanesi. Türkiye'de yaklaşık 7 bölgeye hakimiz. Bu 7 bölgeye hakim olduğumuz otellerinden İstanbul'daki otellerimizde temalı geceler yapıyoruz. Bu gecelerin bir tanesi bugün Balkan Gecesi. Bundan sonraki gecelerde Yunan Gecesi, daha sonra şef gecelerimiz ve birçok gecelerimiz olacak. Evet, bu gece yemeklerin yanı sıra çok güzel bir ritim grubumuz var. Yaklaşık 25 kişilik bir ritim grubu Edirne'den bizim için geldiler. Daha sonrasında bu akşam Rumeli Yakup var. Biliyorsunuz ki kendisi çok meşhur. Sağ olsun o da bugün burada olacak. Ve ardından da Balkan Dans Grubu ile birlikte sonlandıracağız.
Merhaba, ben Şef Ufuk Karadağ. Tintin Şef'in önderliğinde yapılan bu etkinlikleri ikincisini aslında yapıyoruz. Geçen sene farklı bir yerde yapmıştık. Çok önemli bu etkinlikler çünkü kültürümüze ait farklı yemekleri, unutulan lezzetleri aslında bu etkinliklerle beraber tanıtıyoruz. Unutulanları tekrardan hatırlatıyoruz aslında. Çok da keyifli bir menü hazırladık bu akşam. Herkesin beğenisine sunacağız. Bakalım, biz çok heyecanlıyız. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Şef Emre Karakafa. Bu gece Balkan ve Trakya Gecesi'nde bir araya geldik. Elite World Otel'deyiz. Misafir şef olarak geldik. Bunun gibi birçok etkinlik yapmaya devam ediyoruz. Anadolu ve göç hikayeleri dop dolu bir menü hazırladık sizler için. Biraz duygusal, biraz nostalji ve bol lezzetli bir gece diliyorum.
Doğru söyler göçmen kızım, annen var mıdır? Ne anne var ne baba var, kalmışım bensiz. Ne anne var. Gidin bulutlar gidin, yarime selam edin. Yarim Ise neyleyim insaf edin, yarim uykunda ise neyleyim insaf edin. Gelen kimin yari, mavi mavi masmavi, gel seni onu çıkmavi, bir derdim aşık oldu.